Herkese selam, bugün sizlerle birlikte F C yirmi altıdaki ağzımızla kuş yakaladığımız ama kalede ellerimize topları yakalayamadığımız efsane serimiz kaleci kariyerimizin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Videomuzun ilk başında rakibimiz Sheffield United, korsanlara karşı oynayacağız. Oğlum Jack Sparrow falan mı var lan yoksa? Hemen maça geçiyoruz. Kalemize geçtik, şimdi kendi stadımıza gelmişiz. Taraftarlarımızın önünde maç yapacağız. Uzun zaman sonra kaleye geçti. Taraftar dedi kim lan bu kaledeki lavuk?
Bu lavuk kim amına?
Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada farklı oyunların da videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani birazcık kanal değiştirmemiz lazım. Verdi pas şimdi Barry'i aldı. Vuracak mı? Verdi pası, fena açıldık. Son anda defans. Oğlum dur lan. <laughs> Yanlış adama müdahale yapmışım. Bizim yüzümüzden korner oldu. Açtı ortayı da. Kim vuruyor? Arka tarafa dışarı. Vallahi yakın noktaydı. Bir ayaklarım titremedi değil. Uzaklaştırdım topu, hemen başlattık. Bizim forvete yolladım. Sağdan geliyor şimdi Barry aldı. Şöyle çekti, içeri verdi. Campbell döndü. Bir daha verdi. Kurtardım. Son anda. Adam bildiğin ağzımın içine girmiş ya. Verdi içeriye şimdi, top bende. Bize kadar geldi. Hemen şöyle ileriye yolladım. Verdi Campbell. Bir şeyler yapıyor şu an. Verdi bir daha. Açıldık. Hocam kusura bakma ya. Sağdan yine geliyorlar. Bizim sağ taraf bildiğin otobana döndü. Verdi pası Matos. Bir daha verirse sıkıntı. Verdi içeriye. Brooks. Vuracak mı? Vuramadı. Şimdi ben de oğlum durun lan, hemen verdim. Kötü pas. Neyse iyi iyi. Soldan geldi bu sefer de. Koştu. Girdi. Çalım. Verdi geriye. Bir daha hop üstümüze. Oğlum sakin olsanıza ya. Kalede panter var diyeyim, siz anlayın ya. Verdi pas şimdi Burrows sağdan geldi. Ne oluyor lan? Kurtardık onu da. Adam bildiğin selam vere vere yanımıza geldi ya. Verdi pası. Geçti. Onu da yakaladım. doksan artı bir oynanıyor. Hemen uzaklaştırdık topu. Maç bitti. bir sıfır kaybettik. Kendimi de kaybettim bak, görüyorsunuz siniri. İlk maçta bir sıfır. Şimdiki maçımızda rakibimiz Ipswich Town. Güçlü bir rakip. Adamlar ikinci sırada, biz on dokuzuncu sıradayız. Hemen şimdi maçımıza geçiyoruz. Maça geçtik, şimdi tekrardan kendi stadımıza gelmişiz. Taraftarlarımızın önünde oynuyoruz. Adamlar kırmızı formasını, biz mavi formamızı giymişiz. Soldan geliyor şimdi Burns. İçeri verirse sıkıntı. Vermedi. Korner. Kornerde açtı ortayı. Kafayı vurdu. Uy, kurtarış kes. Bir kere daha açtı ortayı. Yine kafayı vurdu mu, vuramadı. Tamam bizde. Verdi içeriye şimdi Akpom. Havadan yolladı, aşırttı. Yine soldan geliyorlar. Bu sefer de sol taraf otobana döndü. Akpom verdi içeriye. Onu da yedik.
Faydasız ya, ama susamıyorum.
Ben buna ne yapabilirim ki? Adam ağzımıza girmiş ya. Ve maç bitiyor. iki sıfır kaybediyoruz. Şimdiki maçımızda rakibimiz Q P R. Hemen maça geçiyoruz. Maçımıza geçtik, şimdi deplasmana gelmişiz. Adamların stadındayız. Onların vuruşuyla değil, bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Oğlum bu F C yirmi altıda ne kadar az pozisyon oluyor ya. Ya lig çok kötü ya da oyun bozuk.
Madsen chair vurdu, yakaladım. Sandalyeye bak lan nasıl vuruyor. Adamların ilk şutu o dakika otuz beşte geldi. Hemen ileriye yollarım. Varan soldan geliyor şimdi. Verdi pasını. Saito orta açabilir. Açmadı. Verdi geriye Varan içeriye, hop dışarı. Top yine bizde. Her zamanki gibi ileriye. Ve maç bitiyor yine sıfır sıfır. Tamam ben kalede malım ama bizim takım benden daha mal. Şimdiki maçımızda rakibimiz Watford. Hemen maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi, kalemize geçtik. Adamların vuruşuyla maç başladı. Eldivenlerimizi giydik. Eldivenler zaten eskimedi ki. Kurtarış bile yapmıyoruz ki. Soldan geliyor şimdi. Koştu. Açtı ortayı. Kim vuruyor kafayı? Adam vurdu lan. Yedik golü ya.
Guardiola yaşamadığı bir bu kalmıştı.
Senin ben kafana.
Senin kafanı sikeyim.
Ve maç bitiyor, bir sıfır kaybediyoruz. Şimdiki maçımızda West Bromwich Albion'a karşı oynayacağız. Hemen maça geçiyoruz. Kalemize geçtik şimdi, kramponlarımızı giydik, formamızı giydik, eldivenlerimizi çektik. Kendi stadımızdayız. Adamların formasının rengine bak ya. Bildiğin iğrenç gözüküyorlar. Uy oğlum bizim takım gol attı lan. İlk defa görenler beğensin. Johnson verdi şimdi pasını Josh Maja verdi bir daha Price vurdu dışarı. Adamlar dakika seksen altıda geldi, onu da dışarı attı ya. Ve maç bitiyor, ilk defa bir sıfır kazanıyoruz. Şimdiki maçımız kupa maçı, Burton Albion diye dandik bir takıma karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçtik. Maça geçtik şimdi, güneşli bir havada maç yapacağız. Sahanın yarısı güneşli, sahanın yarısı gölgeli. Mükemmel. Uy Daka bir sıfır yaptı, güzel gol attı. Verdi bir daha verdi, Webster vurdu, hop yakaladım. Güzel kurtarış, hemen sol tarafa yolladım. Rakibe gitti. Neyse bizde. Fatavu koştu, vurdu, atamadı. Boş kale, helal lan, iki sıfır. Bizim takım buldu gariban takımı, atıyor da atıyor. Maç bitti, iki sıfır kazanıyoruz ve turnuvada yolumuza devam ediyoruz. Şimdiki maçımız zorlu bir rakibe karşı, Coventry City'ye karşı olacak. Hemen maça geçiyoruz. Kalemize geçtik şimdi, bu sefer de kar değil yağmur yağıyor. Ayağımız kaymasın, dikkat etmeliyiz. Verdi pas şimdi Sakamoto, hop yakaladım. Normalde yerdim, bunu yemedim. Hemen verdim orta tarafa. Ve maç bitiyor, sıfır sıfır berabere kalıyoruz. Videomuzun son maçında rakibimiz Oxford United, hemen maça geçtik. Son kez kalemize geçtik şimdi, eldivenlerimizi giydik, formamızı giydik. Umarım bol gollü güzel bir maç olur. Soldan geliyor şimdi. Koştu, çekti, verdi pası, hop kurtardım. doksana giden topu kurtardım lan. Lavuk diyor lan, nasıl kurtardı, nasıl yaptı bunu diyor. Korneri de kullandı şimdi. Kafayı da vurdu direkt. Lan ayaklarımla durdurdum. <laughs> Soldan geliyor şimdi Placeta koştu. İçeriye verecek mi? Hop ayağımızla kurtardık. Bir daha bizde. Oğlum hemen ver lan buraya. Açtı ortayı. Kim vuruyor kafayı? Bizimki. Ve maç bitiyor. Bu maçta sıfır sıfır. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı yaparsanız sevinirim. Diğer F C yirmi altı serilerimizi kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.